Merhabalar hanımlar, rahat rahat bir takım modeliyle sizlerleyiz. Ürünümüz birinci sınıf tel kumaştan üretilmiştir. Tuniğimizin ön boyu 115 santim, arka boyu 135 santimdir. Pantolonumuzun boyu 100 santim, bel lastiklidir. Ürünümüzün pantolonu, pantolon etek formunda üretilmiştir. Hat belli etmez, birbirinden güzel renkleri ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya DM üzerinden ulaşabilirsiniz.
Reels, looking like a snack, looking like a whole meal. Gucci and Chanel with your red bottom heels. Ice drip like Bonnie, Bonnie Jack Bonnie. Shawty bad, she love me Bonnie Sunny. Light it up from Hollywood to
Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina.
Dame más gasolina.
Como le encanta la gasolina.
Dame más gasolina.
Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink.